YouTube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya, Türkiye ve dünya havacılığından gelişmeleri derlediğim havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. British Airways'de büyük skandal. Kabin memurlarından birinin seks işçisi olarak çalıştığı ortaya çıktı. Pandemi sonrasında uçuşlarda en büyük tehlike pilotların antrenmansızlığı mı olacak? İşte korkutucu senaryo. Gökyüzüne dönüş onayı alan yedi yüz otuz yedi max yeniden sipariş almaya başladı. Siparişlerin arka planındaki detaylar. dokuz yıl gecikmeli açılan Berlin Brandenburg Havalimanı'nda açılışın üzerinden bir ay bile geçmeden terminal ve pist kapatma kararı alındı. Lufthansa virüs kapacağından tedirgin olan ekonomi yolcularına konforlu yeni bir seçenek sunmaya hazırlanıyor. Boarding Info havacılık bülteni başlıyor. İngiltere'nin milli havayolu British Airways bu hafta büyük bir skandalla sarsıldı. Şirketin kabin memurlarından birinin aynı zamanda seks işçisi olarak çalıştığı ve müşterilerine uçuş sırasında yetişkin eğlencesi vaat ettiği, hatta uçuşta iç çamaşırlarını bile sattığı ortaya çıktı. Havayolu çıkan haberler üzerine durumun kabul edilemez olduğu ve personelin kimliğinin belirlenmesi için soruşturma başlatıldığını duyurdu. İngiliz The Sun gazetesinin haberine göre kabin memuru verdiği hizmetlerin reklamını üniformasıyla sosyal medya üzerinden paylaştığı fotoğraflarla yapıyor. Londra Heathrow merkezli uçuşlarda görev yaptığını duyuran kabin memurunun iç çamaşırları için yirmi beş pound istediği belirtiliyor. Kabin memurluğunun yanı sıra ikinci iş olarak seks işçiliği yapan kadının sosyal medya hesabında buluşmak için teminat bedeli olarak elli pound istediği, gelen taleplere bağlı olarak fiyatların değişebileceği ve asla pazarlık yapılamayacağını belirten ifadelerin kullanıldığı paylaşımları bulunuyor. Bir kabin görevlisinin part-time seks işçiliği yapması hem meslektaşlarının tepkisine yol açtı hem de bu skandal British Airways'de büyük bir yankı uyandırdı. Ancak gazeteye konuyu yorumlayan bir başka havayolu çalışanı ise ilginç bir çıkış yaparak Covid on dokuz nedeniyle şirketin maaşlarda yaptığı kesintileri çıkarmaya çalışıyordur diyerek British Airways yönetimini suçladı. Kabin memurunun kimliğinin tespit edilmesi için soruşturma başlatan British Airways yönetiminden her zaman tüm çalışanlarımızdan en üst standartta davranışlar sergilemelerini bekliyoruz. Ortaya atılan iddiaları araştırıyoruz açıklaması geldi. Hafta içinde Bloomberg tarafından yayımlanan bir rapor, pandemi nedeniyle uzun süredir kokpitten uzak kalan pilotların sektörün geleceği ve toparlanması konusunda bir tehdit oluşturduğunu öne sürüyor. Konunun fitilini ateşleyen detaysa on beş Eylül'de Lion Air'e ait bir Airbus A üç yüz otuzun üç yüz yedi yolcu ve on bir mürettebatıyla Medan'a inişinin ardından pistten çıkması ve Endonezya Ulaşım Güvenliği Otoritesi'nin konuyla ilgili başlattığı soruşturma oldu. Soruşturma sonucunda uçağın kaptan pilotunun uçuştan önceki doksan gün içinde toplam üç saatten daha az uçtuğu ve yardımcı pilotun bir Şubat'tan beri hiç uçmadığı ortaya çıktı. Neyse ki bu ihmalkar davranışlara rağmen pistten çıkan uçakta kimse yaralanmadı. Olayla ilgili hazırlanan ön rapora göre Kaptan pilot yaklaşık on yedi bin saatlik uçuş deneyimine sahip kırk sekiz yaşında, aynı zamanda Airbus A üç yüz otuzda uçuş eğitmenliği de yapan tecrübeli bir pilottu. Uçuşta yardımcı pilot koltuğunda oturan pilotsa Mart ayında Endonezya'ya taşınmadan önce Thai Lion Air'de kaptan pilot olarak çalışan kırk altı yaşında benzer uçuş saati ve tecrübesine sahip bir pilottu. Yaklaşma sırasında fırtınalı hava nedeniyle pilotlar pist değişikliği talep etti. Yaklaşık bin fit irtifada yardımcı pilot uçağın kontrolünü kaptan pilota devretti. Daha sonra uçağın pistin soluna doğru yaklaştığını fark edip kaptan pilota müdahale etmesini söyledi. Her ne kadar dümeni sağa kırmak için gerekli hamleler yapılsa da sol ana iniş takımı pistten çıktı ve pist ışıklarından ikisini kırdı. Bloomberg'e göre Lion Air'in yaşadığı bu olay, havacılık endüstrisi tüm enerjisini Covid on dokuz süreci ve sonrasına çevirmişken sektörde gözden kaçan önemli endişe kaynaklarını vurguluyor. Havayolu seyahatlerine talebin aşırı düşmesi nedeniyle uçaklarını ve dolayısıyla pilotlarını yere indiren havayolları operasyonlarını azalttı. Bu nedenle pilotların uçuşları ciddi şekilde kısıtlandı. Endonezya Ulusal Ulaşım Güvenliği Komitesi, Lion Air olayına ilişkin hazırladığı ön raporunda salgının pilot yeterliliği ve uçuş deneyimini sürdürme konularını zorlaştırdığı bilgisine yer verdi. Lion Air'in olayın yaşandığı A üç yüz otuz uçağı için bir simülatörü yok. Pilotları Endonezya, Malezya ve Singapur'daki başka şirketlerin eğitim merkezlerine gönderiyor. Bloomberg raporuna göre Covid on dokuz nedeniyle getirilen seyahat kısıtlamaları bu eğitim tesislerine erişimi de zorlaştırdı. Havacılık güvenliği uzmanları pilotların düzenli uçuş yapmalarının zihinlerini kokpitte tutmasının en önemli adımı olduğu görüşünde. Bu kadar uzun süre uçuşlardan uzak olmanın rahatlık ve rehavet getirdiğini düşünen uzmanlar, pilotlarda gelir kaybı, işini kaybetme endişesi, çalıştığı havayolunun geleceği hakkındaki belirsizlik ve virüs kapmaktan korkmak gibi faktörlerin de ekstra stres yarattığı, stres seviyesinin artışının da yeterliliklerini düşürdüğü görüşünde. Dünya genelinde ticari yolcu uçaklarının yaklaşık üçte biri aylardır yerde bekliyor. Bu esnada binlerce pilot işten çıkarıldı veya işten çıkarılma tehlikesiyle karşı karşıya. Hala çalışmakta olan şanslı azınlıksa havayolu seyahatlerine düşen talep nedeniyle normale göre çok daha az uçuyor. Pilotlarla ilgili yaşanan bu sorunun Avrupa Birliği Havacılık Güvenliği Ajansı E A S A'nın Mayıs ayında Karachi'de Pakistan Hava Yolları'na ait A üç yüz yirminin yaptığı ve doksan dokuz kişinin hayatını kaybettiği kazada da olası bir faktör olduğunu belirtmesi nedeniyle daha önce de gündeme geldi. E A S A pilotların uçuş için gerektiği kadar verimli olmadıklarının gözlendiğini açıklamıştı. Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği I A T A, pilotların güncel kalabilmelerini sağlamak üzere simülatörlere erişmeleri için uçuş mürettebatının resmi olarak kilit çalışanlar kategorisine alınması için hükümetlere çağrıda bulundu. Böylece seyahat kısıtlamalarından etkilenmeden sertifika, deneyim ve yeterliliklerini koruyabilmek için simülatörler dahil eğitim tesislerine erişebilecekler. Ticari uçak pilotları için dünya genelinde geçerli olan kural, son doksan gün içinde en az üç kalkış, yaklaşma ve iniş yapmadıkça yolcu taşıyan bir uçağın kullanılamayacağı yönünde. Bu doksan günlük süre pilotun bir tip yetkisi öğretmeninin ya da kontrol pilotunun nezareti altında Hat uçuşu gerçekleştirmesi koşuluyla en fazla yüz yirmi güne kadar uzatılabiliyor. Ancak pilotların lisanslarının güncel kalmasının en ekonomik yoluysa simülatörlerde saklı. Pilotlar yaklaşık bir saat içinde teknik olarak güncel kalmalarını sağlayan üç kalkış ve inişi gerçekleştirebiliyor. Bu durum havayolu için çok daha hızlı ve ucuz bir yöntem olarak karşımıza çıkıyor. Uzmanlara göre pilotların pek çok eğitimle birlikte özgüvenleri ve beceri seviyelerini geri kazanmaları yaklaşık bir aylık düzenli uçuşla mümkün olabilir. Uçuşa odaklanılamadığı durumlarda alınan kararların gecikebileceği ve yalnızca birkaç saniyenin güvenli bir uçuş ve kaza arasında bir fark yaratabileceği vurgulanıyor. Geçtiğimiz haftalarda F A A'den yeniden uçuşa elverişli onayı alan Boeing yedi yüz otuz yedi MAX yeni siparişler almaya başladı. İrlanda merkezli Ryanair, liste fiyatı dokuz milyar doların üzerinde bir anlaşmayla yetmiş beş adet MAX siparişi verdi. Böylece havayolunun toplam MAX siparişi iki yüz ona çıktı. Bu sipariş MAX için iki bin on sekizden beri alınan tek seferde en büyük sipariş olarak kayıtlara geçti. Ryanair'in alacağı tüm uçaklar sadece bu havayoluna özel olarak üretilecek yüz doksan yedi koltuklu MAX iki yüz modeli olacak. Boeing C E O'su David Calhoun, Washington'da düzenlenen imza töreninde siparişlerin F A A onayı ve sektörde toparlanmanın başlamasıyla giderek artacağına her zaman inandım dedi. Ryanair C E O'su Michael O'Leary ise yedi yüz otuz yedi MAX siparişini yeni yüzyılın anlaşması olarak nitelendirdi. Daha önce önemli bir indirim durumu olursa yeni MAX siparişleri vermeyi düşünebileceklerini açıklayan Ryanair yönetimi, liste fiyatı yüz yirmi beş milyon dolar olan uçaklar için ne kadar ödeme yapılacağını açıklamadı. Endüstri kaynakları sipariş vermek isteyen hava yollarının liste fiyatının yüzde ellisinin altında fiyatlara uçağı satın alabileceklerini öne sürüyor. Ryanair'in uçağın güvenli olduğuna dair algının oluşturulmasına katkıda bulunmak gibi potansiyel sonucu olan bu siparişler için liste fiyatının üçte ikisinden daha büyük bir indirim almış olabileceği konuşuluyor. O'Leary, müzakere edilen indirimin bir kısmının Max'in ilk teslimatındaki on sekiz aylık gecikmenin tazminatı olacağını söyledi. Max'in liste fiyatının çok altında şartlarla imzalanmış olsa bile bu anlaşma Boeing için elinde teslim edilmeyi bekleyen dört yüz elli adetlik uçak stoğunun eritilmesi, uzun süredir devam eden nakit sıkıntısına çare olması gibi sebeplerle bir can simidi olarak nitelendiriliyor. Ryanair'e ilk teslimatın iki bin yirmi birin başında, son teslimatınsa iki bin yirmi dördün sonunda yapılması planlanıyor. Dublin merkezli düşük maliyetli havayolu önümüzdeki on sekiz ay içinde başka bir büyük MAX siparişi için pazarlık yapmayı umuyor. O'Leary iki bin yirmi beşe kadar iki yüz otuz koltuklu MAX onu da uçurmayı hedeflediklerini duyurdu. Ancak otoritelerin tasarım incelemelerini daha da sıkılaştırması nedeniyle MAX onun teslimatının on iki ila on sekiz ay ötelenebileceği konuşuluyor. A B D'li havayolu United'da yakın zamanda sekiz adet MAX'i teslim alarak uçaklar yere indirildikten sonra MAX teslimatı yapılan ilk Amerikalı havayolu olmaya hazırlanıyor. American Airlines, Miami ile New York arasında ilk yolculuğu yedi yüz otuz yedi MAX seferini yirmi dokuz Aralık tarihine planlamıştı. Filosunda şu anda yirmi dört MAX bulunduran American Airlines da bu ay içinde Boeing'den sekiz yeni yedi yüz otuz yedi MAX teslim almayı hedefliyor. American Airlines bünyesindeki iki bin altı yüz adet yedi yüz otuz yedi pilotunu iki buçuk saatlik simülatör eğitiminden geçirdiği için uçakları kademeli olarak yeniden uçurmaya başlayacağını açıklamıştı. Ayrıca havayolu haftanın yedi günü üç vardiya halinde çalışan iki yüz altmış uzmanıyla yedi ila on gün içinde uçaklarını F A A gereksinimlerine uygun hale getirmek için yoğun bir çaba sarf ediyor.
dokuz yıllık gecikmenin ardından otuz bir Ekim'de kapılarını açan Berlin Brandenburg Havalimanı'nda yolcu trafiğinin salgın öncesi seviyelerin sadece yüzde onunda olması nedeniyle pistlerden ve terminallerden birinin kapatılması kararı alındı. Seyahat talebinde bir iyileşme görülmemesi halinde pist ve terminalin bir yıl daha kapalı kalması öngörülüyor. Böylece Brandenburg Havalimanı'nın Terminal beşi olarak yeni statü kazanan eski Schönefeld Havalimanı Terminali iki bin yirmi birin başından itibaren ikinci bir emre kadar kapanacak. Bu terminal Ryanair ve Wizz Air gibi düşük maliyetli Avrupalı taşıyıcıların uğrak yeriydi. Havalimanı işletmecisi başlangıçta Terminal bir ile aynı zamanda hizmete açılması planlanan Terminal ikinin yolcu talebinin az olması nedeniyle iki bin yirmi bire kadar açılmayacağını duyurmuştu. Yeni kararlarla birlikte sınırlı hava trafiği nedeniyle yeni güney pisti de mümkün olan en kısa sürede geçici olarak kapatılacak. Brandenburg Havalimanı'nda kapatılma kararı alınan güney pisti dört Kasım'da çeşitli aksiliklerle açılmıştı. Pistin ilk resmi kullanıcısı olan Qatar Airways uçuşunu karşılamak için basın ve davetlilerin bir araya geldiği törende Qatar Airways bu özel uçuşa Airbus A üç yüz elli ile uçmuştu. Ancak kötü hava koşulları nedeniyle iniş iptal edildi. Aynı gün EasyJet'e ait Airbus A üç yüz yirmi güney pistinden kalkışı sırasında kuş çarpması nedeniyle kısa bir süre sonra havalimanına geri dönmek zorunda kalmıştı. Pist ve terminal kapatma kararının uygulamaya geçmesiyle birlikte Almanya'nın başkenti Berlin, savaş zamanları hariç yüz yıldır ilk kez tek bir aktif havalimanı pistiyle hizmet verdiği dönemi yaşayacak. Havalimanı yönetimi iki bin yirmi bir yılında yaklaşık dokuz milyon yolcuya hizmet verilmesini planlıyor. Bu da hedeflerin üçte birinden daha az yolcu sayısı anlamına geliyor. Havalimanındaki Terminal bir tek başına yılda yirmi sekiz milyon yolcu kapasitesine sahip. Bu nedenle havalimanının geleceğine dair projeksiyonlar iki bin yirmi birin tamamında büyük olasılıkla tek pist ve tek terminalin hizmet vereceğini gösteriyor. Yeni havalimanının hizmete açılmasından bir hafta sonra yedi Kasım iki bin yirmide şehrin tarihi havalimanı Tegel altmış yıllık hizmetin ardından kapılarını sonsuza dek kapatmıştı. Bugünlerde hava yoluyla seyahat etmek isteyen herkesin zihnini uçakta sosyal mesafenin nasıl sağlanacağı sorusu meşgul ediyor. Kabinde kendimize ait alanlara sahip olmak daha önce hiç bu kadar önemli olmamıştı. Bu yüzden birçok farklı havayolu ekonomi sınıfında seyahat eden yolcularına ekstra ücret ödeyerek yanındaki koltuğu boş bırakma hakkı sunuyor. Böylece yolcu parasını verip yan koltuğu bloke edebilirken daha konforlu ve daha az endişeli şekilde seyahatini tamamlıyor. Almanların milli havayolu Lufthansa durumu başka bir boyuta taşıdı. Havayolu Sleeper's Row konseptini Frankfurt-Sao Paulo uçuşlarında denemeye başladı. Konseptin amacı ekonomi sınıfında seyahat eden yolcuların bir sıradaki üç ya da dört koltuğu satın alabilmeleri ve uçuşta bu koltuklara rahatça uzanıp gökyüzünde business class benzeri bir konfora kavuşabilmeleri. Havayolu yolcularına bu konforu en üst düzeye çıkarabilmeleri için battaniye, yastık gibi ürünler verirken uçağa öncelikli biniş imkanı da sunuyor. Yolcuların bu hizmeti satın alabilmek için havalimanında check-in sırasında veya uçağa biniş kapısında iki yüz altmış dolar ekstra ödeme yapmaları gerekiyor. Ancak bu konsept yeni değil. Air New Zealand benzeri bir konsepti Economy Skycoach adıyla iki bin on birden beri müşterilerine sunuyor. Konsepti özellikle aile olarak seyahat eden yolcuları için mükemmel bir fırsat olarak tanımlayan şirket, ödenecek ekstra ücreti ise uçuşa bağlı olarak değiştiriyor. Airbus da iki bin on dokuzda Settee Corner konseptini özel bir lansmanla duyurmuştu. üç Koltuklu standart bir ekonomi koltuk sırasını ortalama bir business class koltuğuna göre daha az yer kaplayan ve daha hafif bir hale getiren konsept, yolculara bir kanepede yatarak seyahat etme imkanı vereceği iddiasıyla tanıtılmıştı. Son olarak bu yılın başında Air New Zealand, ekonomi sınıfı için Economy Skynest isimli yeni bir konsept hayata geçirmek için patent ve ticari marka başvurularında bulunduğunu açıklamıştı. Konsepte göre ekonomi kabininde içinde altı adet gerçek yatak bulunduran uyku bölmeleri oluşturulması planlanıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.